Oyun, Zelda ve Souls-like oyunlarının birleşimini seven oyuncu için adeta biçilmiş kaftan. Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Tunic sevimli ve minimalist bir görünüme sahip olsa da derinliği ve zorluk seviyeleriyle oyunculara büyük bir meydan okuma sunuyor. Oyun, Zelda ve Souls-like oyunlarının birleşimini seven oyuncu için adeta biçilmiş kaftan. Başlangıçta sizi oldukça tatlı bir atmosfer karşılıyor. Küçük bir tilkiyi kontrol ederek elinize aldığınız ilk basit sopayla maceranız başlıyor. Ancak oyunun sunduğu dünya sizi içine çektikçe çok daha fazlasıyla karşılaşıyorsunuz. Oyunun başında her şey oldukça sakin ve basit gibi görünüyor. Size verilen ilk silahla düşmanlarınıza karşı koyarken işlerin bu kadar kolay olmadığını zamanla fark ediyorsunuz. Oyun ilerledikçe karşınıza çıkan düşmanlar size strateji yapmaya zorluyor. Burada tam anlamıyla bir Souls-like deneyimi devreye giriyor. Oyun boyunca belirli tapınakları ziyaret ederek canınızı doldurabiliyorsunuz. Ama bu tapınaklar aynı zamanda respawn noktaları olduğu için oradaki tüm düşmanlar yeniden canlanıyor. Bu durum size her zaman bir risk kazanç dengesi sunuyor. Dinlenmeli misiniz yoksa canınız az kalsa da ilerlemeye devam etmelisiniz? Bu stratejik yapı oyunu sürekli tetikte oynamanızı sağlıyor. Tek karakterinizle savaşırken düşmanınızın zayıf yönlerini öğreniyor ve bu bilgilerle bir sonraki adımınızı planlıyorsunuz. Boss savaşları yapıyı en iyi yansıtan kısımdır. Karşınıza çıkan büyük ve tehlikeli düşmanlar sizi hem zorlayacak hem de dövüş mekaniklerini en iyi şekilde kullanmanızı sağlayacak. Oyunu özel kılan önemli unsurlardan biri kesinlikle bulmacaları. Oyun keşfe dayalı bir yapıya sahip. Haritada gizli kapılar, anahtarlar ve farklı mekanizmalarla karşılaşıyorsunuz. Bulduğunuz her yeni anahtar sizi daha önce ulaşamadığınız bir yere götürüyor. Bulmacalar yalnızca belirli bir noktada değil, oyunun her köşesinde karşınıza çıkıyor ve çoğu zaman çözümlerini bulmak ciddi bir keşif gerektiriyor. Bu da oyunun metavari tarzına göz kırpan yönlerden biri. Bir diğer harika unsur ise kendine özel alfabesi. Oyun size hikayeyi doğrudan anlatmıyor. Ancak bulduğunuz nesneler, semboller ve alfabeyle dünyayı anlamaya başlıyorsunuz. Kendi dilini öğrenmek ve oyunun size ipuçları sunan bu gizemli yönünü çözmek oyunun çekiciliğini arttırıyor. Tunic'te tam anlamıyla bir hikaye bulunmasa da bu tarz gizli anlatım yöntemleri oyuncunun oyunun dünyasını daha da bağlayan önemli bir faktör. Oyunda düşmanlar oldukça çeşitli ve karşılaştığınız her düşman grubunun farklı bir strateji gerektirdiğini fark edeceksiniz. Oyun boyunca basit düşmanlardan büyük canavarlara kadar pek çok farklı tehditle karşılaşıyorsunuz. Düşman çeşitliliği her adımda yeni bir meydan okuma anlamına geliyor. Aynı düşmanlarla sürekli karşılaşmamak oyunun tazeliğini koruyan güzel bir detay. Boss savaşı ise oyunun zirve noktalarından biri arkadaşlar. Bir yandan bulmaca çözmeye çalışırken bir yandan devasa yaratıklarla savaşmak oyunun temposunu sürekli yüksek tutmasını sağlıyor. Oyunda ölümler kaçınılmaz ve o bu oyunların doğasında var. Öldüğünüzde altınızı düşürüyorsunuz ve yeniden dirildiğinizde o altınları geri almak için cesaretinizi toplayıp geri dönmeniz gerekiyor. Bu özellik Souls-like oyunlarında hatırlayacağınız bir dinamiği hatırlatıyor. Her ölüm aslında daha dikkatli olmanız gerektiğini gösteren bir ders niteliğinde arkadaşlar. Oyun hızlı seyahat sistemi de büyük bir artı. Birçok platform oyunda olduğu gibi haritada hızlı bir şekilde hareket etmek, uzun yürüyüşler yapmak yerine önemli. Bu konuda oyuncuyu rahatlatıyor ve keşif yaparken sürekli zaman kaybetmenizi sağlıyor. Ancak oyun her oyuncuya hitap etmiyor olabilir arkadaşlar. Sabırsız oyuncular için oyun zaman zaman zorlayıcı olabilir.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Çünkü birçok bulmaca zaman alıcı ve bazen sinir bozucu olabilir. Ayrıca platform oyunlarına yeni başlayan için öğrenmesi biraz dik olabilir. Yani öğrenmeleri biraz zor olabilir.
Ama sabırlı oyuncular için oyunun sunduğu ödüller kesinlikle tatmin edici. Oyun keşfetmeyi seven, bulmacalarla uğraşmayı ve strateji kurmayı seven oyuncular için mükemmel bir yapım. Özellikle platform oyunlarına ilgi duyanlar ve Zelda benzeri bir oyun arayanlar için harika bir seçenek. Ayrıca Türkçe dil seçeneği sunması oyunun ülkemizde oyuncular için erişimini oldukça kolaylaştırıyor. Bu oyunu oynamak sadece basit bir macera değil, zorlukların üstesinden gelmek, yeni yollar keşfetmek ve kendi yolunuzu bulmak anlamına geliyor. Eğer sabrınız varsa ve meydan okumalardan hoşlanıyorsanız bu oyunu muhakkak denemelisiniz arkadaşlar.
And uh, I gotta tell you, it was perfect. Perfect.
Böyle bir dipnot geçeyim videonun sonunda. Gelin bir de fiyatlarına bakalım. Oyunun Steam fiyatı on beş dolar. Yani ideal. Yani bir şey diyemiyorum o konuda. Steam her zaman gibi Steam. Epic Games'teki fiyatı elli T L. Yani Epic Games'ten almanızı öneriyorum. Oyun elli T L indirimle beraber daha da düşüyor. yirmi otuz liranın civarına gelebilir ama indirim olur mu orasını bilmiyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Böyle videoların devamı için beğeni, yorum ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.